Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle bir oda parfümü var. Bunu açacağız. İçinden nasıl bir şey çıkacak hiçbir şekilde bilemiyorum. O zaman hemen açalım. Makasımızla keselim. Bu şekilde. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Aa, biraz zorlanıyorum. Hop. Biraz bekletiyorum. Kusura bakmayın. Hı. Tamamdır. Nasıl bir şey acaba? Şu şekilde. Arkadaşlar sizde böyle bir şey var mı? Şurayı da açtığımda göreceksiniz. Bakacağız. Ben gerçekten ben gerçekten bilmiyorum İçinde ne olduğunu. Şunu açtıktan sonra heh, kutumuzu inceleyeceğiz. Ne kadar fazla şey yapmışlar. Cam bir şey mi? Anlayamadım. <laughs> Evet. Sonunda çıktı. Böyle bir şeymiş. Açalım o zaman. Bakın şu şekilde bir kutusu var. Bu şekilde. Hadi bakalım o zaman. Çok merak ettim. Nasıl bir şey. Biraz kutu deforme olmuş. İçinden böyle bir şey çıktı. Aa, üstünde pıt pıt kalmış. Hadi. Çok güzel. Bunu hemen kenara koyuyorum. Sonra bir de içinden şu şekilde bir şey çıkıyor. İçinden bir şey daha çıktı ama onu göremedim. Kutunun içinde bu kadar bir şey var. Hiç kullanma kılavuzu da çıkmıyor. Şu arkada kullanım talimatı yazıyor. Hemen bir okumak istiyorum.
Ha, bakın arkadaşlar, buraya pil koymamız gerekiyormuş. Ee, sonra zaten fıslattığımızda altmış güne kadar etkili ferahlık sağlıyormuş. Ama biz bunu nasıl koyacağız? Şimdi burada bir pil haznesi var. Burada. Bakın buradan da bastırdığımızda oluyor. Ama şimdi nasıl? Ha, sanırım içine bunu koyacağız. Bakın içine. Yanıcı madde. Dikkatli olun. Büyük kişi. Büyük kişi. Gelebilir misin iki dakika? Büyük kişi, sizi göstermeyeceğiz. Büyük kişi lütfen yardım edin. Anne. Neyse, ben bunu yaptığımda sonra bir video çekeceğim. O zaman sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.